Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elementler tablosundaki değişimlere devam ediyoruz. Beşinci başlığımız metalik ve ametalik özellik. Ne demek gençler? Biliyorsunuz metaller kimyasal tepkimelere girdiği zaman elektron verme eğiliminde, ametal maddeler ise kimyasal tepkimelere girdiği zaman elektron alma eğiliminde olur. Metalik özellik demek elektron verme isteği fazla olan metal. Ametal özellik demek ise elektron alma isteği fazla olan ametal demektir. Eğer bir metal maddenin elektron verme isteği fazla ise biz o metallere aktif metal deriz. Eğer bir ametal elementin elektron alma isteği fazla ise biz o ametalleri ise aktif ametal deriz. İşte aktif metallerin metalik özelliği fazla iken aktif ametallerin yani elektron alma isteği fazla olan ametallerin ise ametalik özelliği fazladır. Şimdi elementler tablosunda eğer gösterirsek sevgili gençler, biliyorsunuz elementler tablosunda metallerin yoğun olduğu taraf bu sol taraf, ametallerin ise yoğun olduğu taraf sağ taraf. O zaman elementler tablosunda çapın arttığı yönlerde bir elementin eğer çapı artarsa daha kolay elektron verir. Bundan dolayı çapın arttığı yönlerde elementlerin metalik özelliği artar iken yani aşağı doğru ve sola doğru, tam tersi yönlerde ise taneciklerimizin ametal özelliği yani ametal aktifliği artar. Bu oklar doğrultusunda metalik aktifliği en fazla olan metal 1A grubundaki fransiyum iken ametal özelliği yani aktifliği en fazla olan ametal ise 7A grubunda bulunan flor elementidir sevgili gençler. Burada bir uyarımız var. Kesinlikle metalik özellik ve metalik bağ kuvvetini birbirleriyle karıştırmayalım sevgili gençler. İkisi aynı kavramlar değil. Metalik özellik aşağı ve sol doğru artarken, bakın bu metalik özellik aşağı ve sol doğru artarken metalik bağ kuvveti ise çapla zıt. Yani çapı daha az olan bir metal daha kuvvetli metalik bağ oluşturabilir, kurabilir. Bundan dolayı metalik bağ kuvveti yukarı ve sağa doğru artar. Bu ikisini birbiriyle kesinlikle karıştırmıyorum. Genellikle öğrenciler bu ikisinin aynı olay olduğunu düşünüyor ama öyle değil gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi eğer hazırsanız hemen sorularımıza başlayalım hızlı bir şekilde. Evet. X, Y, Z ile ilgili baş grup elementleri olan X, Y, Z ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bakalım.
X ve Y aynı grupta olup. Evet, bu tarz sorularda direkt şıklara bakın sevgili gençler. Şimdi X ile Y aynı grupta ise altlı üstlü olması lazım. O zaman A şıkkı olamaz. B şıkkı olabilir. C de olabilir. D de olabilir. E de olabilir. X'in elektron verme eğilimi. Elektron verme eğilimi ne demekti? Metalik özellikti. Metalik özellikti. Y'den fazla. Metalik özellik aşağı ve sola doğru artıyordu. X'in Y'den fazla ise X'in hem altta hem de solda olması lazım. B olabilir. Bakın altta. C de olabilir. Ama D olamaz. Çünkü D'de Y'nin daha büyük. D'yi de eledik. E şıkkı da olabilir. Evet, 2'ye bakalım. X ve T'nin elektron bulunduran katman sayıları eşittir. Katman sayıları bize ne verirdi? Periyot numarasını verirdi. Demek ki X ve Y'nin periyot sayısı eşitmiş. X ve T'nin daha doğrusu. B olabilir. C de olabilir. Ama E şıkkı olamaz. Gördüğünüz gibi X'in katmanı daha fazla. Bu da gitti. T ve Z'nin değerlik elektron sayıları eşit olup, değerlik elektron sayıları genellikle elementin grup numarasını verirdi hatırlarsanız. Demek ki T ve Z aynı grupta olmalı. Evet, Bursa olabilir. C de olabilir. Ama diyor ki Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi T'den büyük. İyonlaşma enerjisi yukarı yönlü. Bir de sağa doğru genelde 3 aşağı 5 yukarı vardı hatırlayalım. Artardı. Bir kere Z ve T aynı grupta olduğuna göre Z'ninkisi T'den daha büyük olduğuna göre Z'nin daha üstte olması lazım. B şıkkı olabilir ama gördüğünüz gibi C şıkkı olamaz. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Demek ki bu tarz sorularda şıklardan gitmek işimizi daha kolay yapıyor gençler. Evet, bu sorumuza bakalım. X eksi 2 yazalım. X eksi 2, Y 3 eksi ve Z eksi taneciklerinin elektron dizilimleri 3P6 ile bitiyor. 3P6 kimdir? 8A grubu. Soy gazdır. Eğer açarsanız 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6 diye açarsanız toplam elektron sayısının da 18 olduğunu göreceksin. Üstleri toplarsanız 18 yapacak. Hepsi böyle bitiyorsa eğer hepsinin elektron sayısı demek ki 18. O zaman demek ki X'in kaç gelir proton sayısı? 16. Y'ninkisi 15, Z'ninkisi ise 17 gelmiş olur. Atom yarıçapları diyor. Atom yarıçapı deyince nötr hallerini düşünmen lazım. Yani A şıkkı için X 16, Y15, Z17'yi düşünmen lazım nötr hallerini. Bize ilk başta bunların periyot ve grup numaraları lazım. X16, 2, 8, 6, 3. periyot 6A grubunda, Y15, 3. periyot 5A ve Z17 ise 3. periyot 7A grubunda. Yani Y 5A, şöyle 5A dersek şurada Y elementi var. 6A grubunda X var ve 7A grubunda ise Z var. Yarı çap nasıl artardı? Aşağı ve sola doğru artacağı için Y büyüktür X, X büyüktür elbette Z olur. A şıkkı doğru. İyon yarıçapları. Evet, iyon diyor sevgili gençler. Bu sefer yüklere dikkat edeceğiz. Ne demiştik biz B şıkkı için? Elektron alan tanecikler verenden daha büyük olur. Y burada 3 elektron aldığına göre en büyük tabii ki de Y'nin olmasını bekleriz. Doğru mu? Doğru. C. Ametal aktiflik arasında. Neydi ametal aktiflik? Yukarı ve sağa doğru artardı. Şimdi baktığımız zaman 5A grubunda Y vardı. 6A grubunda X var ve 7A grubunda Z var. Yukarı ve sağa doğru arttığına göre en büyük Z olur. Sonra X, sonra Y olur. Bu da doğru. Bir elektron koparmak için harcanması gereken enerjiler arasındaki ilişkiyi sormuş. Evet, biz bunu daha önce konuşmuştuk. Eğer çap büyük olursa elektron koparmak daha kolay olur. Daha az enerji harcarsın. Ama çap eğer az olursa elektron koparmak zorlaşır. O yüzden daha çok enerji harcaman gerekir. Burada baktığımız zaman çapı en az olan Z eksi olduğuna göre bundan elektron koparmak daha zordur. Dolayısıyla daha çok enerji harcaman gerekir. Doğru mu o zaman? Doğru. Ve diyor ki elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti. Evet, elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti eğer fazla olursa o atomun çapı çok küçük olur. Daha küçük olur. Burada Z eksinin çapı en küçük olduğuna göre bu Z eksi de elektron başına düşen çekirdeğin çekim kuvveti daha fazla olmasını bekleriz. Ama bu Y demiş. Demek ki E şıkkı yanlış oldu. Evet gençler, 6. başlığımız ise elementlerin asitliği ve bazlığı. Evet, tyt kısmında işlemiştik. Asit demek bir maddeyi suya attığımız zaman suda hidrojen iyon miktarını artıran maddelere asit, suda hidroksit miktarını artıran maddeleri ise biz baz diyoruz.
Genellikle asitlerimizin yapısında hidrojen elementi bulunur. Örnek mesela gösterirsek HCl, bunun gibi sülfürik asit, bunun gibi yapısında hidrojen varsa genellikle bu maddelerimiz asit. Yapısında eğer hidroksit yani sodyum hidroksit veya kalsiyum hidroksit gibi yapısında OH hidroksit iyonu varsa bunlara da biz bazik malzemeler diyoruz. Ama bunların dışında oksitler de asidik veya bazik olabiliyor. Nedir oksit? Eğer oksijen elementi -2 yüklü ise biz bu taneciklere oksit diyoruz. Eğer bir elementin sağ tarafında oksijen varsa bunlara oksit deriz. Örnek mesela sodyum oksit gibi, kalsiyum oksit gibi, alüminyum oksit gibi, bunlar gibi maddeleri biz oksit deriz. Şimdi bu oksitler de asidik veya bazik olabiliyor. Nasıl? Eğer metal oksitse, yani oksijen eğer metalle birleşmişse biz bunlara metal oksit diyoruz. Bunların sulu karışımları bazik özellik gösterir. Örnek görüyorsunuz, bakın bu metal, sağ tarafında oksijen var. Bunların sulu karışımları bazik karakterli. Bakın magnezyum yine metal, yine burada oksit var. Yine bunun sulu karışımı bazik. Devam edelim. Peki ametallerin yanında oksijen varsa ne olacak? Eğer ametallerin yanında en az 2 tane oksijen varsa, bakın bir tane olmaz. Ametal olacak. Yanında en az 2 tane oksijen varsa bunların sulu karışımları ise asidik oluyor. Bakın ametal, yanında oksijen var. Ametal, yine oksijen var. Sulu karışımları bunların asit. Ametal olup da eğer yanında bir tane oksijen olursa, ki biz bunları tyt kısmında işlemiştik. Örneğin mesela karbon monoksit. Bunlar da hatırlarsanız nötr oksitti. Demek ki neymiş özetlersek? Metal oksitler bazik, ametal oksitler ise asidik. Peki bu oksitlerin asitliği veya bazlığı nasıl değişiyor? Bunu hemen elementler tablosunda gösterirsek hatırlayalım. Aşağıya, aşağıya ve sol doğru metalik özellik artardı. Bununla beraber aşağı veya sola doğru oksitlerin de bazlık kuvveti artıyor. Yukarı ve sağa doğru ise ametal özellik artardı. Yani aynı zamanda yukarı ve sağa doğru oksitlerin asitlik kuvveti artıyor sevgili gençler. Ama bununla ilgili bir uyarımız var. Özellikle 7A grubu. Biliyorsunuz 7A grubunun hidrojenli bileşikleri asittir. Bakın bunların hepsi asit. 7A grubunun hidrojenli bileşiklerinde ise aşağıya doğru inildiği zaman Elementlerin çapı daha çok büyük olacağı için mesela iyot çapı daha büyüktür flora göre. Çapı daha büyük olan daha kolay suya hidrojen iyonu vereceği için maddemiz daha kuvvetli asit oluyor. Yani elementler tablosunda 7A grubunda hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür ve hidrojen iyodür. Bu aşağı doğru inildiğimiz zaman ne artıyor sevgili gençler? Asitlik kuvveti artıyor. Bu da önemli. Bunu ileride ayt kısmında da işleyeceğiz. Notumuz var burada. Az önce söylemiştik. Ametallerin oksijence fakir. Yani bir tane oksijen varsa ametal elementinin yanında biz bunlara nötr diyoruz. Bir de gençler hem asit hem baz özelliği gösteren maddelerimiz var. Bunlara amfoter madde, oksitlerini ise amfoter oksit diyoruz. Alüminyum ve çinko. Bunlar bizim en önemli amfoter metallerimiz gençler. Dediğimiz gibi asit baz konusunu tyt kısmında işlemiştik. Bir kez daha oraya bakmanızı tavsiye ederiz. Bakalım bu sorumuza. Evet, okları göstermiş. Diyor ki hangisi yanlıştır? Evet, iyonlaşma enerjisi bir yönde genellikle artar. Nasıl artıyor iyonlaşma enerjisi? Yukarı ve sağa doğru, dolayısıyla bir yönünde artar. Ama 3 aşağı 5 yukarıyı unutmayalım. Atom yarıçapı. Atom yarıçapı nasıl artardı? Aşağı ve sola doğru artardı. İki yönde azalır diyor. O zaman tam tersi iki yönünde elbette azalır. Elektron ilgisi yukarı ve sağa doğru artardı. Bakın sağa doğru artış gösteriyor. Artar mı? Artar, doğru. Oksitlerin asitlik özelliği yine yukarı ve sağa doğru artardı. İki yönünde azalır demiş ama iki yönünde yukarı doğru olduğu için artar. D şıkkı yanlış. Diyor ki değerlik elektron sayısı, ki bu genellikle gruba eşitti. İki yönünde değişmez diyor. Evet, yukarı ve aşağı doğru. Tabi bunu helyum bozuyor ama burada ne yazıyor? Genellikle. Dolayısıyla yukarı ve aşağı doğru grup numarası değişmeyeceği için değerlik elektron sayısı da değişmez. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. 30'a bakalım. Evet, elektron dizilimlerini vermiş. X 2p5 ile bitiyor. O zaman X'in ne olur? Periyot numarası 2. periyot, grup numarası 7A. Y 3s1 ile bittiği için 3. periyot 1A. Z ise 3p1 ile bittiği için 3. periyot P1 ile bitiyorsa hep artı ikilisini alın. O zaman 3A grubu olacak. Hepsini bulduk. Hepsi ikinci periyot 3 ve 3. periyot. Eğer bunları elementler tablosuna hızlı bir şekilde yerleştirirsek X'in yeri neresi olur? 7A grubunda. İkinci periyot 7A. Şurada X olacak. Y 3. periyot 1A grubunda. Burada Y. Z ise Burada olacak. Atom yarıçapı aşağı ve sola doğru arttığına göre en büyük kim olur? En büyük Y, sonra Z, sonra X olur. Z en büyük demiş, bir yanlış. X'in oksijenli bileşiğinin sulu hali baziktir demiş. X ne burada? X burada ametal, değil mi? Ametal bir kere bazik olamaz. Kimler bazik oluyordu hatırlayalım. Metallerin oksitleri bazik olur. 2 de yanlış. Y'nin elektron verme eğilimi, yani elektron verme ne demekti? Metalik özellik en fazladır. Aşağıya ve sola doğru arttığına göre en fazla Y'nin olur. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Ve diğer sorumuza bakalım. Burada bir grafik vermiş iyonlaşma enerjisi ile ilgili. Bunun üzerinden soru sormuş. Hatırlayalım, iyonlaşma enerjisinde grafiğimiz nasıldı? Bakın şu şekilde, değil mi? Bu şekildeydi. Şurası 1A, şurası 2A, 3A, 4A, burası 5A, 6A, 7A ve 8A idi. Baktığımız zaman bu grafik nereye denk geliyor? Bakın ya şurasıdır ya burası veya neresi olabilir? Bakın burası da olabilir. İki ihtimali var yani. O zaman diyor ki X'in atom numarası 14'tür. Şimdi X ya 1A grubu ya da şurada olsa 4A grubu da olabilir. Hangisi doğru olabilir diye sorduğu için eğer 4A'da ise bunlar 3. periyotta, o zaman X ne olur? Şöyle 2, 8, 4 olur. Toplarsan 14 gelir. 1 doğru mu? Doğru. 2. Z2O3 bileşiğinin sulu karışımı amfoter. Amfoter neydi? Hem asidik hem bazik özellik gösterirdi. Z nerede burada? Şurada. Z eğer 3A grubunda olursa, bakın 1A, 2A, 3A. Z 3A'da olursa, yani şöyle düşüneceğiz. 2, 8, 3. 13 gelmiş olur atom numarası. Atom numarası 13 olan kimdi? Alüminyumdu ve alüminyumun oksitleri amfoterdir. Doğru mu? Doğru. Ve 3. Atom yarıçapları arasında Z, Y, X ilişkisi vardır. Şimdi bunları elementler tablosuna eğer yerleştirirsen X her türlü hep en solda olacak. X solda, sonra Y, sonra Z olması lazım. Çap aşağı ve sola doğru artacağı için en büyük X olur. Dolayısıyla 3 yanlış. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Evet sevgili gençler, konumuz böyle. Şimdi bir sürü, yani 6 tane başlığımız vardı. Atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi gibi. Bu başlıkların yani artış yönlerini şöyle kolay bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Bakın elementler tablosunda aşağı ve sola doğru artanlar. Bunu çam babası olarak kodlayın. Çam babası. Nedir bunlar?
Hemen söyleyelim. Şu ÇA ile gösterilen çaptı. Bu çap. M ile gösterilen metalik özellik ve BA ile gösterilen ise bazlıktır. Bunu böyle düşünün. Diğerleri ise bu okların tam tersi. Diğerleri ise sağa doğru ve yukarı yönlü artar. Kim var diğerlerinin içerisinde? Yazalım bunları. 1. İyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi. Ama iyonlaşma enerjisinde neyi unutmayacağız gençler? Tabii ki de 3 aşağı 5 yukarıyı unutmamamız gerekir. İkinci başlığımız. 2. Elektron ilgisi. Hatırlarsınız sonra bunu işlemiştik biz. İyonlaşma enerjisinden sonra. Elektron ilgisinde ne unutmayacağız? Soy gaz, değil mi? Soy gaz ve metallerin yaklaşık sıfırdı. Bir de klorun elektron ilgisi flordan büyüktü. Bunu unutmayacağız. Üçüncü başlığımız neydi? Elektronegatiflik. Yine yukarı ve sağa doğru artıyor. Bunda neyi unutmayacağız? Bunu da yine soy gazların elektronegatifliğinin yaklaşık sıfır olduğunu unutmayacağız. Dördüncü başlığımız neydi? 4. Ametal aktiflik. Ametal aktiflik yine yukarı ve sağa doğru artar. 5. Oksitlerin asitliği. Oksitlerin asitliği yine yukarı ve sağa doğru artar. 6. Metalik bağ kuvvetliği. Metalik bağ kuvveti yine yukarı ve sağa doğru artar. Bu da bizim özet kısmımız. Yani çam babası. Bunlar aşağı ve sola, diğerleri hep yukarı ve sağa doğru artıyor. Evet, konumuz burada bitti gençler. Diğer derste görüşürüz. Hepinize iyi günler.